Merhaba teknoloji ve Renault severler. Bugün sizlerle kartlı arabalardaki pil bittiği zaman, yani anahtarın üzerindeki Renault araçları için alınan hatayı gösteriyorum. Eğer pil zayıfsa kartınızdaki, şöyle göstereyim. Renault araçlarda biliyorsunuz şöyle bir kart sistemi var. Ve bu kartın pili bittiği zaman araç bunu bilebiliyor. Çünkü sinyal zayıf geliyor ve bir şekilde içindeki bataryanın zayıfladığını ölçebiliyor beyin. Hiçbir yere takılı bile değil, cebinizdeyken bile bu işlemi yapabiliyor. Kart pili zayıf ve pilin değiştirilmesi için sizi önceden uyarıyor. Pil biterse ne olur, aracı çalıştıramayabilirsiniz. Pili değiştirmek için de kullanmanız gereken pilin özelliğini göstereyim ben size. Şöyle, bende bir adet var burada, değişimini yapacağım. Şurada güneş birazcık alıyor. Evet. Numarası da bunun 20 CR 2032 olarak geçiyor. Şöyle netleme yaparsak CR 2032, bu pili değiştirmemiz gerekiyor. Bunun değişim videosunu daha önceden çekmiştim ben. Bu faydalı bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki bilgi paylaşımında görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.